Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ece ile size harika sürprizli bir kutu açacağız.
<laughs>
Crazy Chic. Bunun içinde ne var Ece?
Ne?
Ne var biliyor musunuz?
Kolye.
Bunun içinde bebek kolye parçaları var.
Evet.
Biz aslında bu kutu açılımını sizinle beraber yapacaktık ama dayanamadı Ece.
Evet.
Ne yaptı biliyor musunuz? Hemen bir tane kolyesini yaptı. Şimdi parçaları sizinle beraber açacağız.
<laughs>
Size de onları göstereceğiz. Harika bir kutu, biz bayıldık Ece ile.
Evet. Arkadaşlar bakın burada tombik.
Evet, ailemizin yeni üyesi Tombik. Bakın kutumuzun içinden böyle küçük bir askılık parçası çıktı.
<laughs>
Biz bunları Ece ile birlikte Ece açınca yaptık sizlere hazır olsun diye. Böyle kolyelerimizi asmak için askıları var. İlk önce bunları koyalım mı şöyle kenara Ece?
Tamam.
Bakın bunu Ece dayanamadı. Hemen yaptı arkadaşlar. Ama çok tatlı oldu.
Evet.
Değil mi Ece?
Evet, ben yaptım bunların hepsini.
Evet, istersen asabilirsin buraya askısına ya da boynuna da asabilirsin.
Ee, boyma.
Ne istiyorsun? Boynuna as bakalım. Şimdi sizinle birlikte bu bebek kolyeleri yapacağız.
<laughs>
Bakalım kutumuzun içinde neler var. Biz bazılarını açtık, kullandık.
Bakayım.
Bakın böyle bebek suratları var, kıyafetleri var.
Evet. Bakalım.
Burada ayakları, bacakları, elleri, kolları, bunları birazdan kullanacağız. Aa, askılarımız devrildi ya <laughs> Ece. Şöyle içinden miniş kalpli bir kutu çıktı. Bunun içine de yaptığımız kolyeleri koyacağız sonra saklamak için. Değil mi Ece şu?
Hayır, o boncuk için. Boncuk vardı.
Boncuklar için mi? Tamam.
Ama koyabiliriz.
Evet. Burada aksesuarları var. Çantaları, tokaları, minik kalpli kalpli, kelebekli. Bunlar var.
Wow.
Burada bakın rengarenk stickerları var.
Bakın.
Böyle Crazy Chic'in yine Clementoni'nin böyle güzel bir kutusu. Biz de çok merak ediyoruz Ece ile bunu.
<gasps> Ah!
Ne var anneciğim? Ne gördün? Bakın burada rengarenk boncukları var. İstersen önce parçalarını şu kutumuzun içine toplayalım mı Ece?
Tam yapacaklarımıza.
Küçük parçaları. Evet, toplayalım.
Bak buna.
Evet. Bakın böyle bebeklerimizin kafaları var. Sarışını var, esmeri var. Ece gibi kumralı var.
Bakın ben bunları var.
Hepsi çok güzel. Evet. Kolyemizin bir tane zinciri var.
Evet.
İsterseniz zincire de yapabiliyorsunuz. Bir de şey kurdelesi vardı. O nerede kızım, mor kurdele?
Kurtarayım. Heh, ben getireyim arkadaşlar, bekleyin.
Getir hemen. Burada böyle takmak için küçük zincir aparatları var. Bir de böyle kurdeleden kolye yapmak için kurdele koymuşlar içine.
Burada bakın o kadar teferruatlı ki bebeğinize etek bile yapabiliyorsunuz.
Nasıl?
Şimdi resmini göstereceğim size anneciğim. Bak böyle bir parçası var. Bunu sen görmemişsin. Bunu böyle büzüyorsunuz, dikiyorsunuz ve etek yapıyorsunuz kolyenizdeki bebeğe. Çok güzel bu parçası.
Aa.
Göstereceğim birazdan. Bundan da yine böyle kolye için bir parça çıkıyor.
Bakayım. Başka?
Şunları da alalım. Küçükleri. Bir de boncuklarımızı alalım Ece.
Kullanacak.
Aa şey, bebeğin kafasına takılan şey.
Tamam, bunu aldım. Ee,
Tamam, başka parçamız var mı? Şu küçük küçük parçaları alalım Ece. Burada bir el var. Kimin kolu bu? Kimin kolu bu?
bakayım. <laughs> Bakayım.
Burada bir kol var.
<laughs>
Yaramaz kol. Ece bak bunu açmasaydım böyle dağılmazdı. Açtım, dayanamadı. Böyle oldu işte, dağıldı hepsi. Ve boncuk da taktık biz.
Elbise.
Normalde boncuk yoktu aslında. Boncuğu böyle kurdelelere takmışlardı ama biz buna da boncuk takmak istedi Ece. Taktık.
Evet.
Aksesuarları burada. Tokası var. Suratlarına yapıştırıyoruz. Şimdi sizinle beraber yeni bebeğimizi yapacağız.
Evet, ben yaptım.
Ve yeni bebeğimiz sarışın. Değil mi Ece?
Bak sarışını ben yaptım.
Sarışın. Aa takmışsın.
Yüzüne bak.
Başka yapalım, arkadaşlar da görsün.
Tamam.
Şimdi bebeğimizi, evet sen kafayı aç.
Hmm, ben çıkartayım, biraz zor çıkıyor.
Evet zor çıkıyor anneciğim. Bir de böyle sadece etek bluz değil de böyle elbisesi var. Şimdi biz elbiseli olanı yapalım değil mi Ece?
Ee, elbiseleri hayır.
Elbiseli yapmadık ya ama bu böyle ayrı ayrı ya bak.
Bence
Üstü var, altı var. Bence biz bu sefer elbiseli yapalım anneciğim.
ama elbiseleri ben yapmıştım.
Olsun, bir tane daha yapalım. Sarışın yapalım. Suratını direkt koyuyoruz içine.
Ama olmadı bu.
Hop. Bakın. Oldu anneciğim, tam işte. Toka takacağız. Toka seçeceğiz. Hadi bakalım Ece, hangi tokayı takalım bebeğimize?
Toka. Ee, oldu.
Şurada tokalar. Bakın böyle kelebek var, kalp var, bir de kurdele var.
Ben şapka takacaktım. Ee, bakayım, ben şapka takacağım.
Ne takalım? Şapka mı? Şu, şu şapka burada. Şapkayı çıkartmış Ece.
Heh, güzel mi?
Güzel. Şapka da takabiliriz. Takalım mı?
Ee, ben takayım ben.
Tamam sen tak.
Ben iyi takıyorum.
Elbisesini de ona göre seçeriz. Hadi bakalım. Mor.
Mor mavi güzel oldu ya.
Morla mavi olur evet. Ay çok minnoş oldu. Değil mi Ece?
Evet. Ver bakalım.
Şimdi elbisesini takacağız. Bakın.
Arkadaşlar ben o kısımlara bak.
Birini buraya takıyoruz. Elbisemizin başını da buraya takıyoruz. Bakın şimdi böyle sıktım elimle. Sıkıyorum.
Hop.
Hazır.
Bakayım.
Bakın. Bebeğimizin üstü hazır oldu bile. Çok güzel.
Ben şimdi
Şimdi kolları takalım mı?
Ay, tombik.
Tombik göbüş. Bakayım.
Bakın. Bak. Hop. Ayaklar. Şimdi iki tane el takacağız. Bir tanesi normal el. Bir tanesinde de böyle çıkıntı var. Çanta takıyorsunuz oraya. Ece onu yapmak üzere. Şimdi kollarını takacağız. Çanta seçimimizi yapalım. Böyle bir mor çantamız var. Bir de mavi var.
Embo.
Aa, burada da var. Bakın bir de böyle kalpli bir çantası var.
Evet. Embo.
Miniş. Mor mu olsun? Evet, şapkasıyla uyumlu olsun. Mor olsun.
Çok güzel anne.
Evet, çok güzel oluyor. Bu arada arkadaşlar buraya kadar videomuzu izlediyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalı
Ve like atmayı unutmayın.
ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açın.
Evet.
Videolarımızdan haberdar olun. Yeni videolarımızdan. Eğer bu videoyu beğenirseniz ve isterseniz yorumlarda bize belirtin. Biz aa kırıldı.
Kıldı.
Bir sonraki videomuzda da o tırnak setlerinden alıp çekeceğiz.
Kıldı. <laughs>
Değil mi Ece Kuş?
Evet.
Fıstıkçık. Şimdi biz kolları takıp gelelim hemen.
Arkadaşlar bir çadırım gitti.
Ne çadır anneciğim. Bakın böyle bebeğimizi bitirdik. Kollarını taktık, bacaklarını taktık, yüzünü de yaptık. Şimdi bebeğimize kıyafet seçme zamanı.
Evet.
Seçelim mi kıyafetini?
Evet.
Hadi bakalım Ece. Ne seçelim?
Bakalım. Havalı olsun mu?
Olsun, çok havalı olsun bence. Hangisi? Aa, bu da havalıymış, evet.
Şu.
Elbisemizin modeli onlara uygun. Bunu mu istiyorsun? Tamam. Bunu çıkaralım.
<laughs> Çok küçük ama.
Evet, çok küçük. Bakın böyle miniş bir etek. Bakın.
Hmm, çok tatlı.
Biz ayrıca elbisemizin üzerine bir de şundan şimdi birazdan size şey yapacağım. Etek yapacağım. Onu da bağlayabiliriz ekstra olarak bu sefer.
Verir misin?
İp takmayalım.
İp. İp.
İp mi zincir mi?
İp.
İp mi? Tamam. Hadi bakalım. Bu sefer ipten yapıyoruz. Bir tane daha yaparız birazdan. Onu da zincirden yaparız. Bunu buradan geçiriyoruz deliğinden.
Pembe yapalım.
Ama şey tokası mor ya. Neyse mor olsun. Değil mi?
Pembe.
E sen de ya Ece karar veremiyorsun. Çok kararsızsın.
<laughs>
Bakın böyle taktım. Hemen şuraya. Ece yine her videoda olduğu gibi. Şu an saat kaç Ece?
Bilmem.
Şu an saat bir. Ve Ece'nin uykusu geldi bu saatte.
Aa.
Biliyorsunuz dışarıda çektiğimiz videolarda da hep aynı Ece. Ah düşüyordu. Ece'nin video çekerken garip bir şekilde uykusu geliyor. Bakın böyle kolyemizin artık bir kısmı hazır oldu. Şimdi bundan sonrasını istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Burada böyle boncuklar var. Boncuklardan takabilirsiniz. Ece bütün boncukları buraya taktığı için boncuk kalmamış elimizde çok fazla ama Şöyle birer tane ister misin?
Oo.
Birer tane takalım mı?
Bir tane.
Böyle birer tane takabiliriz. Gel bakalım.
<laughs> Aha şunu.
Hop.
İkinci kolyem de oldu.
İkinci kolyesi de oldu Ece'nin. İkinci kolyesi de hazır.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim.
Çok güzel kolye olduk biz. Bir tane daha arkadaş yapalım mı kendimize?
Evet.
Hadi o zaman üçüncü kolyemize geçelim mi?
Evet bunlar.
Geçelim. Ya. Şimdi burada bir tane daha bebek yaptık size.
<laughs>
Bunu da elbiseli yaptık. Buna biraz önceki tülden etek dikeceğiz. O kadar basit ki elinizde böyle küçük bir parça varsa hemen evde siz de yapabilirsiniz. Böyle Barbie bebeklerinize de yapabilirsiniz bunu. Buradan tutuyoruz.
Büzüştürüyoruz.
Gelişi güzel. Böyle hızlıca takıyoruz bir oraya bir buraya. Hop. Aynı sırada böyle. Bundan sonra artık Ece'den kurtulamam. Bütün Barbie'lerine bana elbise diktirecek. Ayvayı yedim.
<laughs> Yapacaksın da ben annemsin.
Oldu. Oh ne güzel ya. Ben elbiseleri yapayım, sen oyna.
Bak.
Bakın böyle hop çekiyoruz.
Bu.
Tamam. Bu kadar çekelim. Şimdi bunu birazcık keseceğim makasla, sonra buradan bağlayacağız. Bakın. Şunun minnoşluğuna bakın.
Aa.
Şimdi buna bir de aksesuar seçelim. Şimdi ben buna şu kalpli çantayı seçeceğim Ece. Ben karar veriyorum bu sefer.
Hayır, hayır, hayır.
Evet, evet, evet. Bakın şöyle bir tane kalp çanta. Bir de burada kalp tokası var. Takım olsun diye onu seçeceğim bu anneciğim.
Bakayım. Hayır. Hem bakın ben oğlum oldu. <laughs>
<laughs> Seni takayım istersen bebeğe.
Tamam benim.
Ece yine gülme krizine girdi Ece. Hop. Ya çok güzel. Bayıldım ben bunlara kızım. Şimdi eline hemen çantayı da takıyorum. Geliyorum hızlıca. Bakın bitti. Aksesuarlarımızı da taktık.
Arkadaşlar.
Çantası, tokası. Birazdan zincirini takacağız. Ama takmadan önce şimdi size yapacağım şeyi gösteriyorum. Şuradaki ojelere bakar mısınız?
on tane hocam var.
Ne onu? otuz tane ojen var.
otuz.
Evet.
Ha. Ben o zaman süreyim biraz.
Hayır.
<laughs>
Sürmeyeceksin. Heh, zaten gri ya. Şu griden sürebilirsen şöyle şey de varmış sadece. Tamam, şimdi yapışsın diye oje sürüyoruz.
Bakın.
Ama hayır. Bu ne dudaklar? Bu ne?
<laughs>
Her yere bulaştırmış bir de.
Süremezsin.
Aa, bakın böyle ojeyle önce burada bir çıkıntı var. Ayakkabı gibi, bot gibi. Bu çıkıntıların üzerini böyle oje sürüyoruz.
Hop.
Çok kötü oluyor.
Şimdi bunun birazcık şey olmasını bekleyeceğiz. Yapışmasını bekleyeceğiz.
Evet. Biz bana da orada şunu sürer misin?
Şimdi oje kazası yaşamayalım. Hemen ojemizi kapatalım da. Daha önce yaşadık bunu çünkü Ece sayesinde. Onu yine. Kaldırma dedim.
Ee,
Ya ama Ece, neden kaldırıyorsun kızım?
söyledim mi hiç?
Evet, kaldırma demiştim. Bunun yapışmasını bekleyeceğiz demiştim. Çok güzel olacaktı.
Zaten çok güzel.
Bak nasıl güzel parlıyor değil mi?
Evet. Çok güzel parlıyor.
Evet. Bence böyle yeterli o zaman. Ellerin, ay her yeri sim oldu. Dur. Elleme hiçbir yere.
<laughs> Geçmiyor.
Ellerimizi bir yıkayalım gelelim arkadaşlar. Size son bebeklerimizi göstereceğim sonra. Bebeğimiz hazır. Şimdi üçüncü kolyeyi de.
Anne gel bakalım öpeyim seni.
Evet. O çok seviyor beni.
Bak. Dur.
Ruj mu yaptın?
Evet.
Ya neden yapıyorsun bunu? Bence simli daha güzel. Dön bakalım şöyle. Bakın. Bir sürü bebeğimiz oldu.
On tane.
Üç tane. Ama daha var bebeklerimiz.
On tane.
Dört tane daha bebek figürü var. Onları da daha sonra yapacağız. Burada böyle miniş bir kutusu var. Bunların içine kolyelerinizi koyabilirsiniz ya da kalan parçalarını koyabilirsiniz. Bakın böyle kutumuzu da süsledik.
Evet o da.
Bir tanesini de ver de ben takayım bari Ece.
Hayır.
Vermeyecek misin? Ama ben de yardım ettim. Benimle paylaş.
O zaman şunu.
Ya evet tamam. İstemiyorum hiçbirini.
Ama bak.
Hadi bakalım. Videomuzun sonuna geldik mi?
Evet.
Geldik. Videomuzun sonuna geldik. Harika bir kutu açılımı yaptık arkadaşlar. Nasıldı Ece?
Güzel.
Çok güzeldi. Çok güzel bebekten kolyeler yaptık. Eğer bu videoyu beğenirseniz yorumlarda da bize yazın. Bir sonrakinde tırnak kutu açılımını yapacağız. Böyle çok güzel tırnaklar var, süslemeli tırnaklar.
Evet.
Evet.
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.